Böyle diyor, evet mi? Aga be, yak lan, siren kafaya ayıp oldu ya. Bugün günlerden siren kafa animasyonu. Selam millet, yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün üzücü siren kafa animasyonu izleyeceğiz. Siren kafanın sevgilisi oluyor bir tane ve bu sevgili zengin bir tane lavuk geliyor. Siren kafanın elinden kaçırıyor arkadaşlar. Gerçekten duygusal, o yüzden peçetelerinizi yanınızda bulundurmayı unutmayın arkadaşlar. Daha fazla siren kafa animasyonu istiyorsanız şurada çıktığı gibi kanalıma abone olup yandaki bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Bu videoda siren kafa şerefine 1000 like bekliyorum. O zaman daha fazla beklemeden videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, videoyu BromaCraft kanalından izliyoruz. Bakın görüyorsunuz. Like. Aa, Creeper. Like atın arkadaşlar. Siren Kafa ile onun sevgilisi sanırım av tutmuşlar yani. Avlamışlar onu. Onu yiyecekler galiba. Yem ya, acıktım diye. Evet. Aa bakın, zengin lavuk da burada arkadaşlar. Yani zengin Siren Kafa da burada. Gelip Siren Kafa'nın sevgilisini alacak ya. Ona üzülüyorum be aga be. Aa kaçıyor lan. Tek yemeği vardı, o yemeklerinden doldular artık yani arkadaşlar. O da sinirleniyor lan, senin yüzünden yemeğim kaçtı lan. <laughs> Bakalım bir şey yapacak mı? Aa o da üzülme lan diyor. Oha. Ne güzel anlaşıyorlar lan. Aa tekrar yemek bulmaya gidiyorlar arkadaşlar. Aa zengin de onları yemeli şey yaptığı için gülüyor. <laughs> Gülüyor böyle. Güzel bir köy aslında. Ha, siren kafa ve sevgilisi köye saldırıyor. Dın dın, bir bakacak şimdi kaçacak şimdi bak. <laughs> Ya. O! Oha! O ne lan, araba Mustang lan. Oo, çok güzel. Abi şu zengin. Aa oğlum, zengin olan siren kafanın sevgilisine aşık oldu. Onu alacak elinden ya. Kesin bak arkadaşlar. Oo oğlum daha ısıtmadan bunu. <laughs> Oğlum bir yere ısıtsaydınız. Oğlum bu ona aşık ol. Ay eyvah ya oğlum. Tavlamasın kızı şimdi lan, bizim siren kafaya ayıp, yazık olmasın. Aa! Hayır, aldatma siren kafayı. Oo! Helal lan. Oo! Vurdu böyle. Hayırdır lan, kimin sevgilisini yapıyorsun dedi. Helal lan siren kafa. <laughs> İyi oldu vallahi. Hiç üzül. Arkadaşlar zenginler o yarası olsun arkadaşlar. Zenginler hep can yakar arkadaşlar. Ben üzülmüyorum. İyi oldu. Siren kafa tek yumrukta yere indirdi. Arabasını yürüyerek gidiyor hatta. Ağlıyor lan.
Yani oğlum yapacak bir şey yok ya. Adamın sevgilisi yani. Sevgilisi olan birine hele ki Türkiye'de yavşarsan seni öldürürler. Allah'tan Türkiye'de değilsin. <laughs> Evet, arabasıyla güneşe doğru gitti. Yani yapacak bir şey yok. Kadın sahipli ya. Oğlum hala mı geliyor oğlum? Yürü git artık. Siren kafayla sevgilisinin evine geldi ve evinin önünde oturuyor. O ne lan, buz mu? Aa, buz da iyileşti. Oğlum evin önünden çekil gitsene lan. Oğlum yine ne çakalı. Eve giriyor. Eve girmiş. O eve girmiş. Nasıl eve giriyor lan? Oğlum zaten 4-5 kuruş var. Onu da sen alma lan. Oo, kağıt paralar da varmış. Heh, evet diyor. Yes. Oğlum onu da sen alma ya. Yazık, zar zor biriktirmişlerdir ya. Cık. Bak görüyorsunuz, zenginler hep böyle arkadaşlar ya. <laughs> Market. Aa, bir dakika. O siren, zengin olan siren kafanın parasıydı arkadaşlar o. Galiba. Kendi parasından kıza yüzük alıyor. Ama kızın sevgilisi var oğlum. Bu ne lan? Parayı alır almaz yere düştü. Para o kadar ağır demek. Ha, gül veriyor. Oğlum ama sevgilisi var oğlum. Aptal mısın sen? Bekliyor. Ne zaman gelecekler oğlum? Helikopter? Bu ne lan, helikopter geldi. Oo, zengin olanın helikopteri. Helikopterle onun yanına gidip tavlayacak. Oğlum parayla olmaz abi. Her şey para değil arkadaşlar. Abi hazır mısınız? Bence üzüntülü bir şeyler geliyor. Videonun sonunda üzülebiliriz. Oha. Oğlum gariban olan siren kafanın rengi yeşil bu arada. Niye yeşil lan? Hani kahverengi ama hafiften de böyle yeşil bir rengi var. Oğlum köye nasıl indi lan o helikopter? <laughs> Oo, evlenme teklifi. Oğlum mal mısın? Sevgilisi yanında oğlum. Böyle diyor, evet mi? Aga be, yak lan, siren kafaya ayıp oldu ya. Oha. Oğlum ah be, garibanın yüzü gülür mü be siren kafaya? Arananlar. Siren kafa da aranıyor. Siren kafa, Karton Cat, SCP 96 ve Piggy. Domuz Piggy. Aranıyor hepsi lan. Arkada SCP 96. Oha. O ne lan, örümcek gibi gidiyordu.
Oğlum Siren Kafa'ya çok üzüldüm ama ya. Ah be Siren Kafa, ah be, sen de bizim gibisin be. Senin de kaderin bizim gibi be Siren Kafa. Orada büyü yapıyor, oha. Ha hoparlör. <laughs> Hoparlörle uyandıracak. Hepsi uyandı. <laughs> Aa okul mu lan bura? Nere bura? Ha, arananların listesini yapıştıracak bence. Evet, arananlar. Cartoon Cat, SCP-96, Siren Kafa ve Domuz Piggy. Hepsi korktu lan. Oo, bastaya vuruyor. Hadi lan arayacağız bunları diyor. <laughs> Onlardan saklanmak için camları kapatıyorlar lan. Oğlum eve nasıl güneş girecek o zaman? <laughs> Ya. <laughs> Oğlum Herobrine <laughs> ulan Creeper ya. O ne lan? Nasıl oluyor kendi kendine? Kim yapıyor lan? Oha, kendi kendine oluyor. <laughs> Oğlum Siren Kafa'ya zarar vermeyin. Ona ben çok üzüldüm ya. <gasps> Oo oğlum Siren Kafayı. Gerçi Siren Kafa'nın acısı kendine yeter. Siren Kafayı vurun gitsin ya. Bu da baltayla saldırıyor. <laughs> Creeper da baltayla saldıracak. Kapıda biri var lan. Abi Siren Kafas'a zarar vermeyin ya. Ona zaten üzüldü o. Bunlar kim lan? İki tane kız gel. Hepsinin gözü dönecek var ya arkadaşlar. Hello. Hepsinin gözü dönecek bence. <laughs> SCP-96'ydı o, beyaz renkti. Vallahi SCP-96'ydı o arkadaşlar. Saat 12. 12 çeyrek yok. Saat şu an 3. 3'e geliyor. Bir fikir geldi. Ağzına çıktı oldu. <laughs> Aa, onu atacak. O arananlardan işte biri SCP-96 galiba. Gelecek. SCP-96 gelecek büyük ihtimalle. Mantıklı bir şey düşündü aslında. Yemeği atıp onlar yemeği yiyecekler, öldüreceklerdi ama gelmedi yemeğe. Allah Allah. <laughs> Oğlum ben hala Siren Kafa'ya merak ediyorum. O ne oldu? Sevgilisi ne oldu ya? Oha. Onlar oraya gitti, bunlar buraya gitti. Bu üçü de oraya gidiyor arkadaşlar. Dağıldı hepsi ayrı bir yere. Yerdeki yemek nerede? Onu kim yedi? Hepsi yukarıda. Siren Kafa nerede lan? Oha. Gökte ararken yerde buldular. Oo. SCP-96 şimdi öldürecek mi?
<gasps> Oha! Korkuyor lan, nereye kaçıyorsun dur? Karton cat. Karton cat vallahi doğru tahmin ettim arkadaşlar. Kız ayrı bir yere, erkek ayrı bir yere kaçtı lan. Zombinin kolu. Oha. Siren kafa. Ama siren kafa üzgün ya. O da mı zarar veriyor lan? Ama oğlum o üzgün. Ne olacak acaba? Çok merak ediyorum. Bence siren kafa koruyacak. Koruyacak. Siren kafa mı yaptı? Aa, siren kafa değilmiş lan. Tamam, birini yakaladılar arkadaşlar. 4 anam varmış, birini yakaladılar. Ama diğerlerini kaybettiler ama. Ne oldu, hadi git patlat mı diyor, ne diyor lan? <gasps> Uyuyor hepsi. Patlayacak mı TNT yoksa? Oha! Hepsini birden yakaladılar. <laughs> Bir taşla 3 kuş. Hepsini teslim ettiler ama siren kafa o niye hırsız oldu lan? Ve para ödülünü aldılar şimdi. Oley! Ama diğerleri öldü ya. Evet arkadaşlar, bu animasyonun burada sonuna geldik. Siren kafayı gördünüz, gerçekten yazık oldu. Sevgilisi elinden gitti, hırsızlığa başladı, katil matil, değişik olaylar olmuş. Ve en sonunda yakalandı. Siren kafada sevgilisiyle zengin siren kafa bir oldu. Artık onlar da başka bir yere gitti. Yani bu videoda siren kafa için yakıyoruz arkadaşlar. Daha fazla siren kafa animasyonu istiyorsanız şurada çıktığı gibi kanalıma abone olup yandaki bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Animasyonların devamını gelmesini istiyorsanız bu videoya tam 1000 like bekliyorum arkadaşlar. O zaman sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.